Evet sevgili dokuzlarım. Şimdi sizlere masaldan bahsedeceğim. Masal biliyorsunuz birinci dönem anlattığımız bir konu ve bitirdiğimiz bir konu. Masal ve fabl konusunu bugün ele alacağız. Bir tekrar yapacağız. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Masal dediğimiz şey arkadaşlar tamamıyla düş gücünün ürünü, gerçekle ilgisi bulunmayan, genellikle halkın yarattığı, olağanüstü varlıkların bulunduğu bir anlatım türü aslında bir edebi türdür. Genellikle sözlü edebiyattadır ve daha sonradan yazıya geçirilir ve içerisinde olağanüstü varlıkların çokça bulunduğu, gerçek olması birazcık <laughs> zor olan anlatım türüdür. Peki özellikleri nelerdir arkadaşlar? Dedik ya halkın yarattığı diye, halk yarattığı için söyleyeni belli değildir. Yani anonimdir. Yaratıcıları belli değil dolayısıyla. Zaman ve yer, zaman gibi kavramlar yoktur arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler dellal iken, develer tellal iken diye başlar arkadaşlar. Dolayısıyla bir yer, zaman bildirilmez. İşte ülkenin birinde diye söylendiği için yer yoktur. Zaman da söylenmez yine. Kahramanları da zaten gerçek kahramanlar değildir. Masallara dikkat ettiyseniz sizlere de çok masal okumuşsunuzdur mutlaka. Milli yani ulusallık veya herhangi bir dine yönelik özellik verilmez arkadaşlar. Genellikle evrensel konular işlenir. Dolayısıyla anlatımda da hep geçmiş zaman mış miş, gitmiş, gelmiş, yapmış, etmiş şeklinde kullanılır. Artık günümüzdeki bazı masallarda geniş zamanda kullanılıyor ama daha çok ne kullanılır bizim için? Mış, miş zaman eki, yani duyulan geçmiş zaman ekimiz kullanılır. Tamamıyla hayale dayanır. Masal kişileri herkes ya da her şey olabilir. Bir masal kişisi kral olabilir, prenses olabilir, kraliçe olabilir, cin, peri, canavar, çoban, peri, aslan, karga, ağaç, tilki. Aklınıza gelebilecek her şey masallarda kahraman olabilir arkadaşlar. Özellikle cansız varlıklar veya hayvanların konuşturulması yine aynı şekilde masallarda karşınıza çıkan diğer özelliklerdendir. İyiler hep iyidir. Kötülerse hep kötüdür. Dolayısıyla iyiler hep ödüllendirilir. Kötülerse hep cezalandırılır. Masallarda arkadaşlar ahlaki ve evrensellik ilkesi olduğu için masallarda iyilere hep ödül verilir, kötüler hep cezalandırılır. Dolayısıyla ne olmaz arkadaşlar? Bu kavramların insanlara, özellikle de çocuklara doğruluğu öğretilmeye çalışılır. Anlatımda iç uyaklara yani secilere yer verilir.
Tekerlemeler önemlidir. Az önce bahsetmiştik. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken şeklinde tekerlemeler vardır. Hatta sonunda da bitişinde de arkadaşlar gökten 3 elma düştü. Birisi işte prensin başına, biri prensesin başına, biri de dinleyenlerin başına şeklinde dua bölümü de vardır. O yüzden önemlidir. Eğitici yönü vardır. Ahlaki ve evrensel kabul edilen erdemler öğretilmeye çalışır arkadaşlar. Eğiticidir. Ahlaki ve evrensel kabul edilen erdemler öğretilmeye çalışılır. Yani masallarda bir amaç vardır. Masalların yazılması ya da anlatılmasında bir amaç vardır. Buna dikkat etmemiz gerekir. Yine masallarda arkadaşlar masal türünün önemli eserlerini bilmemiz gerekenler var. Bunlardan zaten bazılarını kendiniz de okumuşsunuzdur ya da size zamanında ebeveynleriniz okumuştur. Binbir Gece masallarımız var arkadaşlar. Binbir Gece masalları Arap edebiyatından dünyaya yayılmış. Andersen masalları var. Bu da Danimarka'dan yayılmış. Bu Andersen dediğimiz arkadaşlar Ezop, aslında Ezop masallarıyla birazcık daha bağlantılı. Andersen masalları birbirine benzer yani Ezop masallarıyla. Ezop masalları da Hindistan'dan yayılmıştır. Binbir Gece, Binbir Gündüz masalları var. Burası Binbir Gece'ydi Arap edebiyatındaki. Binbir Gündüz masalları da Hint edebiyatından dünyaya yayılmıştır. Perrault masalları var Fransızların. Grimm kardeşlerin masalları var. Bu da Almanların. Bu Grimm kardeşler arkadaşlar 1700-1800'lü yıllarda Almanya'da yaşamış bir topluluk, bir edebiyat aslında, topluluk dediğim iki kişiler zaten yaşıyorlar ve Almanya bölgesinde bulunan bütün masalların hepsini gidiyorlar, derliyorlar, topluyorlar ve bir masal kitabı ortaya çıkarıyorlar. Biraz da aslında millileştirmeye çalışılmış ama milli de olmayan bir masal kitabı. Yine masal, bunlar masaldı. Bir de masalın aslında alt türü olarak söyleyebileceğimiz fable'larımız var. Fable'lar peki nasıl? Fable'lar arkadaşlar daha çok manzum eserler. Yani şiir şekline çevrilmiş, kısa, özellikle hayvanların, bitkilerin konuşturulduğu, ahlak dersi veren yine masallardaki gibi benzer özellikleri. Ahlak dersi veren aslında neler arkadaşlar? Hikayeler diyelim. Peki özellikleri ne? Özellikler arkadaşlar hayvanlar, bitkiler, cansız varlıklar İnsanlar üzerinden, hayvanların, bitkilerin, cansız varlıkların üzerinden kim anlatılıyor aslında? Kimlere ders verilmeye çalışıyor? İnsanlara ders verilmeye çalışır. Teşhis yani kişileştirme, intak yani konuşturma sanatları kullanılıyor. Biliyorsunuz her intak sanatı aynı zamanda bir kişileştirme sanatıydı. Şiirlerde edebi sanatları anlatırken söylemiştik. Ama her kişileştirme, konuşturma yani intak sanatı değildir diye bahsetmiştik. Fable'ın sonunda her zaman arkadaşlar alınması gereken bir ahlak dersi vardır. Biz eskiden buna, yani biz de Türk kültüründe özellikle arkadaşlar, eskiden hikaye anlatılır. Yaşlı dedeler, nineler hikayeleri anlatılır ve buradan çıkarılması gereken kıssadan hisse denilirdi. Burada da fable'ların sonunda da söylenilen şey aslında bizdeki kıssadan hisse dediğimiz şeydir arkadaşlar. Sizlerden ricam masal konusundaki okyanus kitaplarınızdaki masal konusunu arkadaşlar sorularını bitirelim. Lütfen onların sorularını çözün. Konuyu da bir tekrar edin. Unutmayın. Unutmayın ki yarın öbür gün sınavlara girdiğinizde işinize yarasın. Kendinize iyi bakın.